Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Hunger Games'te ikinci bölümüne hoş geldiniz diyorum. İkinci bölümüyle Hunger Games'e devam ediyoruz. Breeze Island map'indeyiz. Bir map'im şeyim yok. Haritam yok. Aman rotam yok. Hadi bakalım başlayacağım. İnşallah güzel olur. Oh bravo. Hadi lan başlamadı be. İlk önce bir ortaya gidelim. Sonra bir ay zıplayamadım. Şu tarafta ay Allah senin davul etsin. Abi vuruyor. Çakal ya. Ne vuruyorsun kardeşim? Allah Allah. Ne vuruyorsun ya? <laughs> Allah Allah. Abi rotama da gidemedim ki vurmalarından. Yok, gidemiyorum ya. Şurada bir yerde chest olması lazım da. Heh. İyi güzel. Orada adam var. Evet, 11 kişi kalmış. Şöyle bir dağa çıkalım, ortalıkta dolanmayalım. Güzel. Allah. Ah, video çıkmasa da koyacağım artık ya vallahi. Lan ne oluyor? Abi kılıç çıkmadı ya. Ne oluyor la? Yanlış geldik. Şöyle şuraya doğru. Aha chest. Hadi buradan bir şey çıksın bari. Lan. Allah öleceğim. Abi bu nedir ya? Zırha bak, kılıç yok. Şu zırha göre mükemmel bir kılıcım olması lazım benim. Yeah. Mantıken. Ulan seed geldi bir sürü. Çıkmıştık ama kırmasaydık da olurdu. Şimdi şöyle. Abi deli daha iyi dolaşıyorum ortalıkta ya. 7 kişi kalmış. Allah senin cezanı. Dur lan yemek şunu. Ya da ye.
Texture pack'i çok isterseniz paylaşabilirim. Onu da yine duyurayım. Yani ben paylaşma yanlısı değilim. Yani benim texture pack'im olduğu için sade olup da kullanmazlar diye düşündüğüm için açıkçası paylaşma yanlısı da değilim. Ama neyse, çok isterseniz paylaşırım. Buraya da gömmüşler hemen. Allah senin cezanı vermesin. Şuraya doğru bir çıkalım. Okum var mı benim? Varmış bak. Kaç tane var? 5 tane. Evet. Hop. Okey, okey. Abi hadi ya. Demirim de yok. Allah seni. Oo, bayağı canımız gidiyor ya. Abi adamlar bayağı bayağı gelişti ya vallahi. Oho, şuraya bak, kılıçları toplamışlar onlar, hain kuruyor. Team var, miyim var. Bu tarafta da var. İşimiz zor gençler. Neyse ya, video çıkar mı çıkmaz mı umurumda değil artık. Allah size cezanı, kim koydu bunu oraya? Noob olduğumu herkes biliyor. O yüzden hani abi ne biçim oynuyor ya falan gibi söylemezsiniz. <laughs> Hani noob olduğumu söylemiştim daha önceden. Allah'ım çıkan itemlere bak ya Rabbi şükür ya. İstesem çıkmaz ha. Şuraya bak. Başka chest benim bildiğim yok ya buralarda başka. Allah. Abi 5 kişi. Demir memir yok. Şuradan adam bakarsak 2 kişi burada, bir kişi burada. Tamam. O zaman biz şöyle gidelim. İsimler 1 2 Achievement 29 diye, onun da internete gidip geliyor bak. Gidiş eksilmiş. Game King TR, bir de Adrian Peer diye bir de ben varım işte. Bu tipli benim. Bu ben. Şimdi buradaki parkur yapacağız sizlerle. Parkur dediğimde buraya çıkma çabalarım benim. Ve kesin o adamlar, gördüğüm adamlar bana doğru geliyor. Hiç hoşnut olamadım şu an. I will you way go.
Oraya bıraktığım itemlerle onlar bir gelişir var ya. Gelen var mı lan? Neyse yoklar. Bunu aldık. Dur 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 dur, sakin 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 sakin. Evet. Jumbo. Evet. Evet. Burada mıydı? Yok, buradaydı. Oha. Vallahi oha. Yani oha da ranza denir ya. Tam buna <laughs> denir. Burada başka şu aşağıda şurada vardı sanırım. Tabii ki bu değil. Şunu yiyelim. Abi bir kılıç, kılıçsız oyun ya. Vallahi. 4 kişi kaldı. Lan ditmeçe kalacağız yemin ediyorum. Şurada bir yerde vardı ama hangi taraftaydı onu çözemiyorum şimdi. Şöyle bir atlayalım ya. Şu tarafta olması lazım ama neyse. Aha buradaymış. Hele şükür bir şey çıktı ya. Şunu al 2'ye. 3'e al 3'e. Şimdi şöyle bir envanter düzeni yapalım ya. Şöyle bir tamam. Abi bununla biz ditmeçte yenersek yemin ediyorum var ya. Hani kendimle gurur duyuyorum. Bir de tekne turu yapalım şöyle. Şöyle adamların olmadığı yerde doğru. Şurada bir tane var. Bu kro nasıl? Bir şeyler var elinde ama neyse. Bura niye yüklenmiyor lan? Gireceğiz şimdi bir yere. Şöyle dön dön dön. Adam indi dağdan. F3A yaparsa görür beni. Ama yakalayamaz işte. O sıkıntısı var. Dur şu tarafa doğru dönsen. Hop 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 lan. Aa şunun etrafında da var değil mi? Şöyle bir dönelim şuradan. Hop. Nöp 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 nöp. Dön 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 dön. Nereye gidiyorsun? Dön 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 dön. Allah belanı kırıldı. Hı, aferin. Evet işte bu be. Ditmeç de az sonra. Oyunum kasmaz ize. Oyun çıktı lan. Vallahi video çıktı. Video çıktı. Oo, video çıktı. Video çıktı. Şimdi bir hop orada birileri var. İyi biri berbat zaten biri. Yani çok değil ama neyse. Halletmeye çalışacağız onu. Şimdi şunu at. Şunu at, şunu at. Altın elmam yok. Bir tane diamond'ım var ama bir şey işe yarayacağını zannetmiyorum. Şunu yok lan dur. Şunu at. Şunu al. Hadi bakalım. 10 saniye sonra match.
Bu tiple kazanır mıyız lan biz? Tipe bak. İnşallah team yoktur. Bir tane vardı ama inşallah bozulmuştur team. Team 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 team. Team team lan team. Gitti gene saçmasıyla olduk team. Gel lan buraya. Abi hack ya. Hack'in böylesi ya. Geliyor mu lan? Geliyor Allah. Lan lan. Bıraktı lan adam beni. Allah bırakmamış. Ya Rabbi şükür. Lan yanlış tuş. Allah senin. Yine geliyor at oğlanı. Allah canımız rejen olması lazım çünkü böyle olmayacak, bir çok saçma bir gitme şu an oynadım. Abi sen ne yapıyorsun ortada? Saçma sapan da ok harcıyorum. Her şey farkındayım gençler. Bir tane bak deli dana gibi koşturuyor orada ya. Go. Oğlum bunlar teammiş ya la. Ben daha yeni öğrendiydim ya la. Of tutturuyordum Allah. Gerçi çok da tipsiz değiliz ama neyse. Abi dalacağım artık birine, ölürsem ölürüm ya. Gelin lan buraya. Ulan hack de açıyorsunuz, el insaf be. Abi bunlar bana dalga geçiyor ya. Çarpıldı salak. Lan ne oluyor? Vay. Aha. Lan lan beni de çarpıyor. Lan. Hadi lan hadi. Abi. Bakayım ne olacak. Salak. Evet. Hack arkadaşımızı buradan kaydediyorum. Yani hack olduğunu düşünüyorum ama muhtemelen de öyle. Şuraya bakar mısın arkadaşım? Yani hacksin yani. Şöyle bir yazalım da. GG. Nereye GG lan? Allah seni. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın.